Şeye koysana, toprağa koy. Tamam. Öyle kalsın, bırak koy. Ekolojik Kent Bahçesi takipçilerimiz, şu anda görmüş olduğunuz biber çeşidi Scorpion Pepper, akrep biber. Adana'dayız. Artık biberlerimiz olgunlaştı. Bu biber 3 yaşında. Şu anda hasatını yapıyoruz. Adana'da ilk defa böyle bir manzarayla karşılaştık. Üzerinde çok fazla biber var. Bunları sayacağız. Şimdi sizlere bakalım kaç tane biber olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, babam bunu bu saksı içerisinde yetiştirdi. Şimdi hasatını yapıyoruz. Bakın, bu biberleri yemek biraz zordur. Acı biber yarışmaları düzenleniyor bu biberler için. Bakın, kendisinden belli ediyor zaten. Bunların hepsinden biz tohum alacağız. Tohum çıkaracağız bunlardan. Şu anda sizlere gösteriyorum. Ekolojik Kent Bahçesi farkıyla şu anda dünyanın en acı ikinci biberi olan Trinidad Scorpion Pepper. Acı yeme yarışmalarında kullanmış oldukları biber çeşitlerinden bir tanesi Scorpion Pepper. 1.6 milyon Scoville Suhu değerine sahip acılık derecesi. Gerçekten bunu yiyenler çok büyük risk alıyor. Dediğim gibi acı yeme yarışmalarında, bahislerde bu biber hobi yetiştiricileri için bulunmaz bir biber. Çünkü birçok kişinin bu biberlerin peşinde. Biz bunu yıllardır yetiştiriyoruz. Şu an biberimiz altın değerinde. Bu saksıdaki biber 3 yaşında. Bu biber 3 yaşında. Sizlere bir biberden yıllarca hasat yapabilirsiniz diye bir video çekmiştik. O biberin hala devam ettiriyoruz. Çünkü bunlar çok değerli. Adana ikliminde yıllarca biber hasatı yapabiliyoruz çok rahatlıkla. Bu biber dediğim gibi 3 yaşında. Şu anda sizlere hasatını gösteriyorum. Eğer halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca biz Facebook ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Şimdi birinci saksıyı hasat ettik. Bir sayalım bakalım kaç tane çıktı.
36 tane.
36 mı baba?
He.
Evet, babam saymış. Tek kökten dünyanın en acı biberi Carolina Reaper, ikinci sırada Scorpion. Scorpion'dan tek kökte 36 adet hasat yaptık. Mükemmel bir rakam. Gerçekten şu anda Türkiye tarihine geçecek bir kayıt alıyoruz. Bu konuda iddialıyız. Daha önce gördüyseniz bize bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bu pek göreceğiniz bir manzara değil. Bunun tohumun Yurt dışından satılıyor ama biz tohum paylaşım etkinliğinde bunu elde ettik ve bunun soyunu devam ettiriyoruz yıllardır. İlerleyen zamanlarda bu tohumlardan talep edebilirsiniz ama dediğim gibi biz bunu özel olarak yetiştiriyoruz. Bunu herkese vermiyoruz çünkü çok değerli, çok kıymetli biberler. Bunu ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşabiliriz. Evet, şu anda ikinci saksıya geçtik. Bunun adet sayısı az. Bir 10-12 tane biber var üzerinde. Bunları hemen babam topluyor. Scorpion, dünyanın en acı ikinci biberini hasatını yapıyoruz. Bunların tohumlarını çıkaracağız. Bu biber yetiştiriciliği hakkında detaylı bilgileri yine paylaşıyoruz biliyorsunuz ki. Bakın mükemmel bir şey. Bu manzarayla daha önce ben karşılaşmamıştım. Çok güzel bir manzara. Şu anda çok gurur duydum. Babama emanet ettiğim biberler şu anda önümde bir fideydi. Şu anda önümde onlarca hasat edilmiş biberler bulunuyor.